Valla benim bombam girdiyse bunlar ölür. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yeğenim Çağatay yanımda. Onunla birlikte oynayacağız. Hoş geldin Çağatay'cığım.
Hoş geldin.
Merhaba. O zaman direkt hemen geçelim videomuza. Çünkü Georgopol'a inmek üzereyiz. Bugün Georgopol'dayız. Üstümüzde bir 2 var. Ya şimdi adam yok gözüküyor ama birazdan tepemize adam düşecek.
Biz çok hızlı atladığımız için.
Bugün çok yaşadım ben onu ya. Bak 2 vardı, 4 indi.
Aa, en sağa gitti. Bunu bıraktım sana.
Neyse sıkmayacağım ona.
Sigara aldı mı dayı?
Aldım. 6'yı da taktım.
Bana bir silah bularsın.
Keşke 6'yı takmayaydım.
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Sağdaki ekip önümdekilere rushlıyor. Son anda yedim onu. Bunun arkadaşları nerede?
Geliyor üstüme. Arkadan koşuyor. Aha önümüzde.
Benim o sıktığım mermiler nereye gitti? Çok merak ediyorum ya. Lan. Şu önümde de bir kişi var.
Dedim.
Çok iyisin. Vurduklarımızı bitirsek mi? Araç var.
Duydum duydum.
Yakın bir var.
Arkandayım.
Bayağı yakın. Ya abi. Şeyin içinde. Abi kutunun içinde.
Tamam.
Bunun arkadaşları da var. Benim mermim yok ya.
Benim de yok dayı. Geçeceğim mi hakemi?
Tam sen al, sen al. AK'yi sen al. Yakın.
Geldim. Lan. Vay be.
Son anda kaçıyor da.
Oha oha. Çok iyisin.
Son mermi, son. Abi bunda da ben deli cesareti var bende ha.
Orada da var birileri. Kanka mermi lazım yoksa bitirmem normalde.
Al al sen mermi mi? 761 al.
<laughs> Adamla konuşuyordum çağatay.
He.
<laughs> Önümde. Tam sıkmayacağım. Bot galiba o. Biraz daha yaklaşmam lazım. Nasıl bottu bilmiyorum ama tuhaf tuhaf hareketleri vardı. Bir önümüze de sıkanlar var. Şurayı bir bitirip bir lootlayalım ya.
Harbi buradan şarkıya falan çıkar. Ayak sesi. Mi? Seninmiş.
Şimdi şu önden de birisi sıktı ama.
Aha.
Dur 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 dur.
Çok
Arkadaşlar sakın 6x'i 3x'e çekmeden ateş etmeyin. Böyle oluyor.
tam ayarındaydık ha.
Tam bitti bitecek bitecek adam dönüp sıksa beni öldürürdü ha. Ses var.
Yalan oldu.
Lan adam var yanımda.
Dur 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 gitme de.
Oğlum bu adam fişek bırakmış yere de bunun mermisi nerede ya? 60 olabilir mi acaba?
Al. Şurada bir yerde. Bu mu? Bu. Buldum.
Buldun mu?
Abi de lan stres yaptım. Mermi bulacağım. Oha.
Lan gerçek oyuncu bunlar.
Direkt geç istersen değil mi?
Karşıdalar ha. Biri DP'yle sıkıyor. Diğeri nerede? Diğeri şu önümüzdeki taşlı bir yerdeydi.
Yakındaydı o.
Biri şurada bak araçla.
Enemies ahead!
Biri önümde. Bin araca abi.
Devam et.
Lan başkası da var anasını satayım ya. Tamam abi sensin tamam. Tamam sensin. Elimde sigara var. Bir sakatlık çıkacak.
Ağzında cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Şimdi bunun sağda da bir arkadaşı var. Cam basıyorum dikkat et. Bir full boost içeyim.
Lan! Oğlum killerimi çalıyorlar Çağatay.
Ya bu öndeki taşı bir halledeyim. Lan nasıl?
Ben arkada killere bakıyorum <laughs> Çağatay şu an.
Ya abicim yok ya. Salak salak bakıyor bu adam var mı? Ha? Ha? Çıldırttı beni var ya. 3x'i görmüyorum.
Şurada biri var ya, killerimi çalıyor botçuk.
Arada bir tanesi çalıyor da aldım onu.
Lan.
Ha? Arkadaş yok böyle. Lan gider ayak neler yaşadım. <laughs> Ben gördüğüm eşyatı gömeyim.
Şunun bir kaskını alalım. Biri şeyde.
Enemies ahead!
Biz arkalanmayalım da.
Oha.
Sağda da adamlar var.
7-1.
Dikkat et, geri çekil. Bir tuhaf sıkıyor. Bir geri çekil abi.
Bir tane yedi o.
Cam basacağım, bekle bir.
Gidersen söyle. Uf. Havada yedirdim ona.
Yaklaşıyorum.
Geliyorum.
Hadi bakayım.
Helal be.
Hadi bakayım.
Sağ taraftan sıkanlar vardı. Ben bir kişi dönüyorum.
Gör, onların sesini duyduk da. Biz şimdi alan dışında kalıp bizi adam <laughs> alana sıkıştırmasın. Bir an önce çıkalım şuradan. Sağımız lan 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 lan.
Aha.
Lan. Bir headshot yedirdim ona ama.
Abi tam reload yerine geldi.
Canları az ha.
Reload yerine geldi. Sıkamadım ya.
Önümüze bir yere gidiyorlar ama nereye gidiyorlar? Ya benzin bitmezsin ama ya. Araç var burada. Şu eve bir bomba salayım mı ben?
Tamam. Hadi patlayın lan.
Hadi be, içerideler.
Hadi be.
Uy, neydi benden öyle ya?
Ama gidelim. Girdi mi lan?
Valla benim bombam girdiyse bunlar ölür.
Tam bunları düşünürken şak!
Abi. Basıyor.
Ladies and gentlemen.
Oha, ikisi de mi gitti?
İkisi de.
Abi ya basketbolcu musun dayı sen ya?
Enemies ahead!
Sıkma.
Atayım buna.
Sıkma.
Attım.
Gel gel. Bir öne doğru daha gidelim de.
Bunlar deli divane aşık gibi dolanıyor yollar.
Aracımız yok şimdi. Baysak da pek bir faydası yok. Baba baba. Uhu. Uhu, bitir bitir bitir. Bitirdiğimi bitir. Lan. Hayır be. Neyse bir rushlayalım biz ya ufaktan.
Ya abi. Var siz. İmkansız.
Bomba atıyor. Gitme gitme gitme. Kal burada, gitme. Var mı bomba?
Var.
Salsana bana bombalarını.
Bir tane var.
Bir tane mi?
Abi.
Bay bay. Ya 20'leyecektik ya. Neyse, ha 20 olmuş, tamam.
20 oldu.
Biz de onu az önce öğrendik. 20 kill 2804, <laughs> Çağatay'ın 4 kill var.
Bakmıyoruz.
24 kill toplamda. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.